Arkadaşlar merhaba. on iki Ekim iki bin yirmi bir Koza Altın'la ilgili Foreks Haber Merkezi'nin bir haberini sizle paylaşacağım. Burada arkadaşlar Tera Yatırım'ın Koza Altın ile ilgili teknik analizi paylaşılmış. Bunu size aktaracağım. Analiz şöyle. Eylül ayı içerisinde doksan iki buçuk doksan üç T L seviyelerinde dip çalışması yapan Kozal payları geçtiğimiz hafta içerisinde bu seviyelerden güç alarak yükselişe geçti. yüz nokta yedi T L'ye denk gelen elli günlük üstel hareketli ortalamasını test eden hissenin bu seviye üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda yüz altı nokta yetmiş beş T L'deki düşüş kanalı direnci hedef konumunda bulunuyor. Hissede olası aşağı yönlü hareketler görmemiz durumunda ise doksan sekiz nokta sekiz ve doksan yedi T L destek seviyelerini takip edeceğiz. Destek seviyeleri doksan sekiz nokta sekiz T L, doksan yedi T L ve doksan beş T L, dirençler ise yüz nokta yedi T L, yüz üç T L ve yüz altı nokta yetmiş beş T L olarak belirtilmiş. Bir de arkadaşlar Kozal'la alakalı Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizdeki indikatörlerin en yakın tarihlerini size aktaracağım. Burada beş ve yirmi gün hareketli ortalamada en son bir gün önce beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. beş günlük hareketli ortalama yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrettiği için alım pozisyonunu koruyor. C C I ile ilgili artı yüz seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son üç gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin belki bir süre daha devam edebileceği yönde işaretler veriyor. Stokastik ile ilgili de artı seksen seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Stokastik yirmi seviyesini yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada arkadaşlar paylaşılan indikatörlerle alakalı bütün verilerin yeşil olduğunu görüyoruz. Kozal'la alakalı hem Tera Yatırım'ın hem de Halk Yatırım'ın analizini size aktarmaya çalıştım. Ve ayrıca arkadaşlar burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diye belirtilmiş. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.